Evet canlarım, selamünaleyküm canlarım, can dostlarım. Hayırlı akşamlarımız olsun inşallah bu ara yatsı namazı yakın. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun inşallah canlarım, can dostlarım. Allah'ım hanelerimize sağlık, sıhhat, huzur, bol bereket versin inşallah. Gecemizi dününkiden hayırlı eylesin inşallah canlarım, can dostlarım. Hanelerimize, yuvalarımıza bol bol sağlık, sıhhat, sevgi, huzur versin inşallah. Ya Rabbim güzel Allah'ım. Hep böyle diyorum. Allah'ım ne yüzden verdiysin o yüzden bizi götür. Ya Rabbim güzel Allah'ım son nefeste kelime-i şehadet, iman, Kur'an nasip eyle. Kimseye muhtaç etmeden götür bizi. İki gün yatak, üçüncü gün toprak. Öyle diyoruz arkadaşlar. Gitgide yaş gidiyor artık. Bismillahirrahmanirrahim. Benim babaanne ne yapacak? Kahvemi içtim ikindiye, ikinden sonra. De oturarak uyumuşum. Şimdi de kalktım. Tabii ki yemek yapacağım kendime göre. Bunları da birazın yarısını alacağım. Bir patates, iki soğan, yeşil biber. Burada da etim var. Kanat, kanat var. Artık yıkayacağız tabii ki. Tereyağım var orada. Bu da neydi? Salçamız var. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi kendime göre bu, bu babaannenin tarifi yemek yapacağız arkadaşlar. Evet, öğlen geçiyoruz. Sonra kahve içiyoruz. Yanında bir şeyler yiyoruz. İlla ki insan acıkmıyor tabii ki. Evet canlarım. Sizler ne yapıyorsunuz? Neler pişirdiniz? Şimdilik bunları soyacağım, doğrayacağım. Evet. Ne yapalım o zaman? Bir yemeğimize bir başlayalım. O zaman piştikten sonra canlarım, can dostlarım, sofrada görüşelim. Allah'a emanet olun. Evet canlar bakın. Bismillahirrahmanirrahim. Canlarım, can dostlarım. Heh. Bakın arkadaşlar nasıl güzel güzel kızarıyorlar. Nasıl? O havuç öyle bir tat veriyor ki nasıl. Yeşil biber, sarımsak, bol soğan. Bakın canlarım. Ah. Bakın. Hmm. Bakın arkadaşlar bakın. Şimdi biz buna bu sefer de salçasını, baharatını. Evet. Hmm. Hmm.
Yine demeyin beni babaanne bunu hepsini nasıl yiyeceksiniz? Tabii ki sizler demiyorsunuz da. Benim canlarım böyle bir şey söylemez. Tabii ki bir kahvaltı hazırlıyorum. Bunu hepsini yedim. Ya onu yemek zorunda değilim ki. Orada eğer iki tane yumurta varsa zaten yer yemez. O yeşillik, domates, şu bu onlar zaten kaldım dolaba koyarız. Anam bu Ferman babaanne ne oldu? Dev mi oldu? Fil mi oldu? Hepsini yesin. Bakın arkadaşlar. Hmm. Bakın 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 bakın. Hele havuçlara bak. Ay maşallah. Bak. Kum gibi. Yeşil biber. Ne yapıyoruz şimdi? Bakın arkadaşlar. Hmm. Ah. Oh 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 oh. Hmm. <clears throat> Şimdi bunlar yavaş yavaş kavuracak. Evet, evet. Patatesi zaten haşat ettik. Bismillahirrahmanirrahim. Evet canlar, iki patates zaten. Şimdi ben bunları yiyeceğim zaten. Bir de salata yaparım herhalde. Böyle yapalım bakalım ne yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Yarın işe gideceğim. Bugün gitmedik. Geç kaldık. Şu oldu, bu oldu. Evet. Hmm. Bakın arkadaşlar. Mis gibi. Mis gibi. Evet, şurada da çorbam var. Dünden yaptığım çorba. Şimdi bu böyle kavuracak. Yavaş yavaş. Kıpırdamadan. Bismillahirrahmanirrahim. Burada da suyum kaynadı tabii ki. E ne yapalım, aşama aşama gösterdik size. Eyvallah ben de yalan yok. Kulakta bir sıvı yağ koydum. Tabii ki tereyağı da koydum. Evet canlar. Şimdiki böyle, şimdilik böyle bir olsun bakalım. Tabii yemek yiyince dişlerimi takıyorum. Bazen yumuşak bir şey olduğunu takmıyorum. Artık yani oyuncağa döndük. Sağlık olsun canlarım. Allah'a emanet olun. Evet canlarım, tekrar selamünaleyküm canlarım, can dostlarım, güzel kardeşlerim. Yemeklerimiz pişti. Çorbamı ısıttım. Yemeğim de pişti. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, lokum gibi. Çorba da az bir şey kalmış herhalde. Lokum gibi. Evet canlarım. Bakın.
Ama buna da inşallah beğenirsiniz, yorum yaparsanız canlarım, can dostlarım. Allah birazını yer, birazını yarın yer. Çocuğum gelirse beraber yer. Yemezse başka bir nesibi var, nasibi varsa yerine. Ama bu ara çok duygulandım. Çok da güzel neşeli bir video attım. Allah'ım hep neşemiz bol olsun inşallah. O ara oğlumla konuşuyordum. Anne dedi ne yapıyorsun, ne, ne yedin, ne pişirdin? O ara benim kapımın zili çaldı. Baktım, ay kurban olun kuzum, ciğerim, canlarım. Dün benim doğum günümmüş, unuttum. Aha, hadi bismillahirrahmanirrahim. Ciğerim benim. Hoş seni yaradan Allah'ıma kurbanlar olun kuzum, ciğerim. Anne ben sana doğum günü pastası gönderdim. Tam benim sevdiğim pasta dedim. Evet. Burada mum var. Şimdi çocuğum birazdan gelirse gelmezse bunu yarın sabah şey deriz artık. Kutlamasını yaparız. Kuzum Allah razı olsun. Allah'ım işinizi gücünüzü rast getirsin. Sağlık, sıhhat, bereket versin. Allah'ım kuzum. Arkadaşlar iki gün önce videoda yazdım ya kızıma dua edin. O rahatsız haliyle beni düşünmüş göndermiş. Kargo getirdi kapıda verdi. Evet. Hep yapar. Hep doğum günlerde hep gönderir bana. Allah razı olsun. Ondan sonra şurada kutusu, çantası. Tekrar onu kapatacağım. Evet canım. Anneciğim ister şimdi yap, istersen nasıl istiyorsan. Ben de yemeğini ye istersen dedi. Allah işini gücünü rast getirsin. Allah'ım Şafi ismiyle şifa versin. Şafi ismiyle şifa versin. Allah'ım bizlere bağışladı şükür elhamdülillah. Oğlum da konuştu. O da çocuğu yatırsın dedi. Daha çocuğumuz küçük. üç yaşında, üç yaşına yeni girdi. Kuzum, ciğerim, caninim benim. Allah'ım Şafi ismiyle şifa, sana şifalar versin. İnşallah o yaralarını şöyle kurutsun. Tereyağdan kıl çeker gibi. Ya Rabbim güzel Allah'ım. İzi yeri kalmasın inşallah kuzum, ciğerim. Allah'ım bol ömürler, sağlıklı, sıhhatli, huzurlu ömürler versin sana da Ayhan'ıma da. Hayırlı geceler, gelecekler versin kuzum, ciğerim. Allah'ım nazarlardan korusun, kem gözlerden korusun inşallah. Kötü hastalıktan korusun inşallah. İşinizi gücünüzü rast getirsin inşallah canım benim. Gerçekten çok sevindim canlarım. Hem sevindim hem duygulandım. Allah razı olsun. Ne yapalım? Evet canlarım. Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'ım herkese hayırlı imanlı evlat versin inşallah canlarım. Bismillahirrahmanirrahim. Ay kuzum, ciğerim. Şehrin için hayırlı ömürler versin. Sağlıklı, sıhhatli, uzun ömürler versin. Allah'ım bol kazançlar versin. Bol bismillah. Hı. Bol kazançlar versin inşallah. Hı. Evet canlarım. Hmm. Bakın. Gördünüz mü? Hı. Onlara önce sordum. Yemek yediniz mi? Evet dedi. Anne yedik yaptık dedi. Et falan. Ben ondan sonra yemeğimi gösterdim. Eyvallah yalan da yok. Bir tat var nasıl güzel. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Ben havuçları yemek olsun tatlı olsun kavurması olsun çok severim ama dışarıdan dolayı yiyemedim tabii ki. Şimdi şurayı bir alalım. Evet canlarım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. İşte öyle. Ha çocuğum diyor böyle tutacağım. Şöyle tutuyoruz işte böyle nasıl tutacağız daha ya. Aynen. Allah'ım bana da nice sağlıklı, sıhhatli, huzurlu yaşlar versin inşallah. Beni de el ayağa düşürmesin, kimseye muhtaç etmesin canlarım. Ömür gidiyor, su gibi akıp gidiyor. altmış beş yaşına girdim. Hayırlı yaşlarımız olsun inşallah. Hmm. Allah'a emanet olun, hoşça kalın, dua, dostça kalın. Hepinizden dua istiyorum kızım için dua ederseniz çok sevinirim.